Oysa o anons yapılmasa Fenerbahçeli futbolcular rehavete kavuşmayacak, ablukaya aldıkları Trabzon kalesine ikinci golü gönderebileceklerdi belki de.
Maç bitiyor. Maç bitiyor. Fenerbahçeliler seviniyor. Sevgili seyirciler, Fenerbahçeliler seviniyor. Bursa'dan net bir bilgi almaya çalışıyoruz ama Fenerbahçe şampiyon gibi seviniyor.
Evet, net bilgi Bursa'nın 2-1 kazandığı yönünde ama sahanın içi ana baba günü oldu sevgili izleyiciler.
Sonuçta taraftar sahaya indi. Saraçoğlu çimleri insanla doldu. Zaten stadın yakılmasına varan olaylar da bu geçici coşkunun hüsrana dönüşmesiyle patlayacaktı.
2009-2010 şampiyonu Fenerbahçe!
Ve Kadıköy'ü yıkan ikinci anons yapıldı. Sevinç bir anda şoka dönüştü.
Arkadaşlar bitmemiş. Bursa. Bursa mı 2-1 ya? Boşaltın sahayı arkadaşlar. Bursa yanlış bilgi gelmiş. Boşaltın.
Nasıl Bursa şampiyon ya Uğurhan? Ne diyor ya? Yok be kardeşim, adam söylüyor. Anons yaptı abi adam.
Maçın hakem dörtlüsü ve az sayıdaki Trabzon taraftarı kutlamalar sırasında stadı terk etti. Bu da olayların boyutunun büyümesinin önüne geçti.
Arkadaşlar stadı boşaltalım arkadaşlar. Yardımcı olun bize. Lütfen arkadaşlar.
Yetkililer maraton tribün C bloktan yayılan yangının plastik tabana ulaşması halinde yangının boyutunun felaket noktasına ulaşabileceğini belirtti. İtfaiye ekipleri alevlerle mücadele ederken güvenlik güçleri saha içindeki taraftarları sahadan çıkarma çabasındaydı.